Bak. bak ama ılgın bu gerçekten büyük galiba baba bir ayağına gitmiyor baba baba çok kez kararlıyım değil mi? Çok çok kez kararlıyım değil mi? <laughs> baba çok kez kararlıyım değil mi? ya ne alayım peki ılgın o büyük ayağına bak koskocaman oldu ayağına baba sen bak hemen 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 ne söylüyorum senin ne diye? Babam bana bir şey ayakkabı almadı diye. Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum. Tamam baba tamam. Anneme söyle. Beğendiğin ayakkabı var Sakinleş baba tamam. Ben sakinim. Baba tamam tamam. Sen tamam. sakin değilsin. Baba tamam, tamam tamam. Sen hemen surat asıyorsun. Baba tamam. Bugün ayakkabı alamıyor. Baba, tamam tamam. Büyük o ayakkabı sana. Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor. Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Ha böyle hep bakıyorum sana. Hiçbir şey yok. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları? Bence hiç güzel değil. Güzel. Ilgın onlar büyük ayağından çıkıyor diyorum sana. Bak bana çıkmıyor bu. gerçekten sen olmuyorsun. Ben onu fark ettim gerçekten sen olmuyorsun. Sana böyle bir şey alalım mı? Nasıl? Böyle bir şey. Değil dedim değil mi? Şimdi bu ayakkabı alma dedim. Bir ayakkabı alayım dedim. Başta ne dedim? Böyle bir ayakkabı aldım. Oyun oynuyorsun. Aferin Mılgın, aferin. Sen beni kızdır, ondan sonra oyun oyna. Olur mu? Baba, deme. Böyle bir şey deme. Şu mumeti kalkıyor. Tamam. tamam. Tamam, tamam. tamam.